Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte en iyi silen kazanır oyunu, yani Dop Delete 10 Part 2 oynuyoruz.
Şimdi ben başlayayım.
Şimdi ilk olarak kardeşim yapacak, sonra ben yapacağım. Evet.
Şimdi zaten gösteriyor bunu.
Aynen, ilk de göstereyim.
Bunu ben yapayım. Gösterenleri.
Evet, tıraş olduğu için onu o şekilde yaptık.
Şu an tıraş oldu aynen.
Şimdi bunu yapacağız. Arkadaşlar bunu sulaması gerektiği için, yani güneş alması gerektiği için bu şekilde bir güneşimiz lazım.
Aynen. Güneş.
O yüzden hemen böyle bir şekilde yaptık. Evet, ikinci senin.
Şimdi bankaya mı girecek?
Arkadaşlar bu bir hırsız ve bankayı soymaya geliyor. Ama bankanın içerisi.
Iy, kapa kapa. Gördün mü sen?
Aynen.
Bunu.
Biz burada normalde paraları almış, kime rastlamış arkadaşlar?
Buradakine.
Polise rastlamış.
Bak burada polis var.
O daha iyi. Evet, o.
Iy, tuvalette o. Açalım bak, bankaya paraları yüklüyor.
Evet. Şimdi şunu geçelim. Evet. Bu benden. Arkadaşlar burada bir bakalım içinde ne varmış.
Ne bu?
Arkadaşlar aynen altın olması daha iyi.
Ha, içinde değil. Temizledi.
Evet. Bunu yap.
Hı. Bir dakika.
Reklam çıktı.
Olsun, durdurmayayım. Değil mi? Atla kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi
Emin
yani bunun içinden para alacağı için bu şekilde bir açışma yapıyoruz.
açtım.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan adamın kafası yani gözükmüyor. Bunun için saçı olması gerekiyor.
Ay bu şey.
Normalde bu şekilde rapçi adam bu.
Aynen. Rapçi. Şimdi ben yapayım.
Arkadaşlar bu sanırım ne yapıyor bilmiyorum ama ya. Aa, selam veriyor. Bu cam gibi bir şey olması lazım. Ha, kendini anladım.
Ay bu sihirli ayna. Kendini oraya götürüyor. Sihirli ayna yani.
Evet, öbürünü ben yapıyorum.
Orada
Arkadaşlar reklam çıktı, biraz bekleyelim. Kusura bakmayın.
reklam çıkıyor. Değil mi abla?
Evet, şimdi arkadaşlar burada normalde bu adam, bu buraları doğru hep.
Hı.
Burada şurada bir yani rota mı ne var orada bilmiyorum.
Ne?
Telefonu kırılmış sanırım.
Ne?
Öyle bir <laughs> arkadaşlar koltuk altına bakın. <laughs> Çok komik ya bu oyun. Arkadaşlar burada bakın ne yapıyor adam.
Hı.
Bu adamın ismini ne koyalım arkadaşlar? Yorumlara yazın, bekliyoruz.
Adamın ismini mi? Adamın her adam değişiyor ama.
Olsun bu adamın, yani her adamın bir ismi olsun. Ama ayrı olmasın. Aynı isimleri koyalım. Unuturuz.
Hı, şimdi reklamlar.
Yine reklam. Şimdi arkadaşlar burada hamile var.
<laughs> Reklamlar.
Burada ise ayı tutmuş.
Hangisi hamile değil?
Bunun bakın cevap değil. Aslında bakın bu yalan yapmış.
Hangisi yanlış? Bu yanlış.
O yüzden cevabımız bu. Karpuz koymuş iki tane.
İki tane karpuz niye koymuş?
<laughs>
Hı.
Burada ne soruyor burada?
Arkadaşlar normalde o değil.
Demo ve
Ben bunu yapayım isterseniz. Arkadaşlar bakın gözleri bu şekilde olacak.
göz müydü?
Çünkü bunun üzerindekiler tabak.
Ha, tabak mıydı?
Hı?
Ben yapayım mı? Aa. Şimdi dur. Ha.
Evet arkadaşlar burada fotoğraf gibi bir şey çekiyor. Fakat o...
Hı.
Hayır. Evet. Bakıyorum.
Ben ne sandım biliyor musun?
Bunlar şimdi burada dikiş atmışlar.
Kamera eksik falan sandım.
Bunu dikecekler. Neyle dikeceğiz? Makas değil. Ha şurasını açıyor. Bebeği var arkadaşlar.
Bebek.
Göbeşinde.
Aç aç. Ha. Tamam. Şimdi hı. Ben de
Evet kardeşim de sıra.
hı. Çözdüm. Aynen aynen, benden daha güzel var mı bu dünyada diyor.
<laughs> Çok çirkin.
Daha güzel çirkinmiş.
Arkadaşlar bir reklam.
Evet, reklam. Bu ne?
Ayşe burada bakın yani bulanık çıkmış.
Bulanık.
Bunun gerçekten güzel çıkması gerekiyor. O yüzden bu şekilde yaptık.
Ha.
Kardeşim de sıra.
Ben de sıra. Bu ne?
Aa fark ettim. Rengi farklı olması lazım. Arkadaşlar.
Aa, o da karanlıkmıştı bir dakika.
Evet aydınlık olması gerekiyormuş.
He, burayı da açtım, tam oldu.
Şimdi ben sıra. Arkadaşlar burada adam motosiklete mi biniyor acaba ya?
İkisini de açtım. Yo, motosiklet değil o. Zıp zıpmış.
Ha, zıp zıp.
Ha, büyük ya şimdi demesinler bir şey diye. Onu koymuş.
Çok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar burada hani bir tablo olması gerekiyor.
Bu mu? Ha, buymuş.
O tabloyu çözdük.
Aa, biliyorum bunu.
Arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Dur. Ama yanlış yaparsam ben yapacağım.
Aa.
Şunu hop. Tamam.
Arkadaşlar geçemez yoksa.
Bizde. Aynen geçemez onu silersen yolcular da gider.
Bakalım. Ha. Arkadaşlar normalde bakın bu adam şekilde bir yok mikropmuş.
Uzaylıymış.
Reklam.
Ay zaten görünce biraz şey. Ay bu ne?
Bu arada oyunlarımızın vlog 2'si gelecek arkadaşlar yarın. Ya da bugün gelebilir.
Aa, dur bir dakika. Ay.
Anladım.
Yemek istiyorum.
Bakalım. Arkadaşlar burada adam televizyon izliyor. Bakın elinde kumanda var görüyorsunuz. Biz bu televizyonu kutudan çıkartmamız lazım ki adam televizyonu izlesin.
Şimdi sıra bende.
Bakın.
Sıra ben.
Güzel.
Aa, buydu doğrusu.
He doğrusu buymuş.
Aha, doğru.
Yanlış yapmış.
O televizyon yeni almış.
Aa, bu yiyecek yiyormuş burada. Başka bir şeymiş.
Hı.
Kız da o.
Arkadaşlar son olarak iki kişi daha yapacak. Yani ben ve kardeşim. Burada bakın evlilikte. Aha, soğan çıktı. Cevap bu değil. Evlilik teklifi ederken soğan çıktı.
Kızı sil.
Ha.
Kızı sil, kızı iyice sil.
Arkadaşlar bakın soğan. Ay niye olmuyor? Bunu erkek mi yapacağız acaba?
Galiba dur dur.
Yok.
Tamam, erkek yapacaksın galiba.
Ha, buldum.
Ne buldun?
Arkadaşlar ben yanlışlıkla şeyi de silmiştim.
Ben yapayım mı bir?
Bence arkadaşlar sadece yani erkek yok. Ha bence bunu açacağız.
Ya sen sil.
Ha bu ağlayacak. Soğandan gözleri yandı. Anladım.
Allah'tır. O köpeğinkini çıkaralım, olmuyor zaten. Biliyorum bak, köpeğinki olmuyor. Adamınki olur bence diyorum. Iy!
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Bunu karıştırıyor.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bunun vlog 2'leri gelecek.
Like istiyoruz.
Daha deminkini de gelecek. Görüşmek üzere.
Like, like, like. Bye bye.